Altılı Masa'daki vesayet tartışmaları siyasetin sıcak başlığı ki bazıları buna kukla Cumhurbaşkanı adayı yorumunu bile yapıyor. Davutoğlu'nun sözleri malum. Çok eleştirildi masadaki partilerin tabanlarından, özellikle CHP ve İYİ Parti seçmeni %1'lik oyu olanlar ülke yönetemez, Cumhurbaşkanı'nın yetkilerine sahip olamaz yorumunu yapıyor. Masayı alevlendiren ikinci tartışma ise bakanlık pazarlığı. Ankara kulisleri 6 genel başkanın belli bakanlıklar için masada el yükselttiğini, hatta bu konuda gerilim bile yaşadıklarını söylüyor. Tam da bu pazarlıkların ortasında bugün muhalefetin tüm seçim hesaplarını bozacak bir açıklama geldi Muğla'dan. Konuşan İYİ Parti lideri Akşener'di. Sanki masadaki ortaklarını hedef alır gibi konuştu Akşener ve dedi ki birinci parti olacağız, ben de başbakan olacağım ama onunla bununla anlaşarak değil, onunla bununla kapı arkalarında ahbaplık ederek değil.
6 genel başkan da aynı imza yetkisine sahip olacak.
Skandal ifadelerde bulunuyorlar.
Saçmalık.
Halk tek kişiyi seçecek ama halkın seçtiği o kişi altılı masanın sözünden çıkmayacak.
Bırakın memleketi, bir bakkal dükkanını bile 6 kişiyle yönetmek mümkün değildir.
Bunun adı vesayet sistemidir. Bunun adı darbeci sistemdir.
Formülü ilk dillendiren Temel Karamollaoğlu'ydu. Ancak Meral Akşener'in oyunuz kadar konuşun uyarısıyla karşılaştı.
Koalisyon protokolü hazırlanıyor.
Oy oranlarının ne olacağını seçmen karar verecek. Yani o seçime girilir. O seçimde milletin vereceği karar söz haklarını tanzim eder.
Uyarı işe yaramış olacak ki formül Altılı Masa'nın son toplantısında da konuşuldu.
Cumhurbaşkanı adayı içeriden veya dışarıdan olsun şunu bilecek. 6 genel başkan da aynı imza yetkisine sahip olacak.
Bu kez Ahmet Davutoğlu gündeme getirdi. CHP ve İYİ Parti tabanından tepkiler gecikmedi. %1'lik partilere bu kadar yetki verilmiş miydi? Soru CHP sözcüsüne soruldu. Faik Öztrak geçiştirmeyi tercih etti.
Biraz daha sabredin, 30 Ocak tarihinde tüm bu sorulara cevap bulacaksınız.
CHP ve İYİ Parti tabanı tam rahat bir nefes alacaktı. Bu kez sahneye Ali Babacan çıktı. O da aynı formülden bahsetti, hatta detaylandırdı.
Bu da nasıl olacak? Çok önemli kararlarda önce 6 partiyle istişarelerini yapacak. 6 partinin bir bakıma rızasını alacak. Sonra o kendi yetkisini kullanacak.
Kendilerine bir kukla kişi arıyorlar.
Altılı Masa'nın 10. toplantısında bakanlık pazarlıklarının da hız kazandığı konuşuluyor. İddiaya göre %1'lik partilere de CHP ve İYİ Parti ile aynı icracı bakanlık kontenjanı verilecek. Ali Babacan ekonomi, Ahmet Davutoğlu ise Dışişleri Bakanlığı'nda ısrarcı.
İttifakta önümüzdeki günlerde çatlağa neden olacak tek tartışma bu değildi. Muğla'da partisinin ilk kongresine katılan İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener çok tartışılacak bir açıklama yaptı.
Birinci parti çıkacağız. Ben de başbakan olacağım. Onunla bununla anlaşarak değil, onunla bununla kapı arkalarında ahbaplık ederek değil, ondan bundan bir şey isteyerek değil, ondan bundan bir şey istemeden kendimiz, irademizle, çalışkanlığımızla, gücümüzle milletimizi ikna ederek birinci parti çıkacağız inşallah.
Akşener'in sözleri Amerika ve İngiltere'nin ardından Almanya'ya giden ve icazet almaya gitti diye eleştirilen CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na üstü kapalı bir eleştiri olarak yorumlandı.